Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, Kayseri Gazeteciler Cemiyeti'nin 42. kuruluş yıl dönümünü kutlayarak doğru bilgiyi halkımıza ulaştırmak için çalışan Kayseri Gazeteciler Cemiyeti'mizin 42. kuruluş yılını tebrik ederim dedi. Bir kutlama mesajı yayınlayan Başkan Doktor Palancıoğlu şunları söyledi. Kayseri Gazeteciler Cemiyeti Melikgazi Belediyesi ile her manada uyum içinde çalışıyor. Demokrasilerin vazgeçilmez unsurları olan basın ve medya aynı zamanda kurumlarla bireyler arasındaki veri akışını sağlayan düşünce, ifade ve haber alma özgürlüğünün en etkin araçlarıdır. Kayseri'de yerel basını hep önemsedik. Yerel basın bizim sesimiz, gözümüz, kulağımız. Halkı bilgilendirmek maksadıyla mesai mefhumu olmadan her şart altında görevini yapmaya çalışan gazeteci arkadaşlarımızın özverileri bütün takdirlerin üzerindedir. Bu vesileyle Kayseri halkına sunmuş oldukları hizmetten dolayı Kayseri Gazeteciler Cemiyeti'ne ve üyelerine işlerinde kolaylıklar, görevlerinde üstün başarılar dilerim. Belediye olarak yapılan çalışmalarımızın, faaliyetlerimizin halka duyurulmasındaki rolleri nedeniyle gazetecilerimize teşekkür ediyorum. Doğru bilgiyi halkımıza ulaştırmak için çalışan Kayseri Gazeteciler Cemiyeti'mizin 42. kuruluş yılını tebrik ediyorum dedi.